Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün beklediğiniz o büyük pack açılımını şu anda açıyorum. Uy, heyecanlıyım. Ne çıkacak bu paketten? Ne çıkacak bu paketten? Çok merak ediyorum. Ay, dört soğusum kaldı ya. Onu ne emeklerle ben biriktirdim. Vay ya. Dur bakayım paketin görünüşü nasıl? Oh he, böyle de. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Haydi. elli bin coins'i ilk veriyor. Bayağı bir fazla. Aha. Bundan verdi. Reptile çıkmasın. O ne? Dark Raiden. Tam istediğimden vurdu be. İşte bu. Dark Raiden çıktı be. İşte bu. Ya canım Allah'ım. Ya işte bu ya. Dark Raiden ya. Arkadaşlar ben Dark Raiden'ı çok istiyordum. Size videoda dediğim gibi ben Raiden hastasıyım. Nerede Dark Raiden'ım? Canım Dark Raiden'ım. Benim de artık bir Raiden'ım oldu. Acaba biz buna ne takacağız? Ver aga ver. Hepsini ver. Boom. Yok, buna eşleşmiyor. Buna ver. Ve en önemlisi şunu vereceğim. Nerede? Heh, bunu. İstedim çıktı be. Ve yes be. Hemen bir maç atmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce hemen güçlendirelim. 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 İyice iyice iyice. Ben hemen bir reptile çıkacak zannettim. Reptile çıksaydı üzülürdüm. Evet. Yes be. Şimdi evet. Ya da boş verin, maxlayak. Yes be. Dark Raiden çıktı. Dark Raiden. İstediğimdi bu. Benim de Raiden'ım oldu. Yeah yeah yeah. Arkadaşlar Dark Raiden'a isteyenler bence atsın bunu. Evet. Çok güzel. Hemen bir takımımıza ekleyelim. Dark Raiden. Yes. Evet. Dark Raiden'ımızı alalım. Dark Raiden.
Neyin yerine tabii ki de Shinnok. Dark Raiden'ımızla bir oynayalım be. Dark Raiden, Dark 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 Dark. Of ya, en istediğimden çıktı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ne zamandır da istiyordum. Ya istediğimden çıktı be. Çok sevindim. Mortal Kombat on birde çıkmıyor maalesef. Bence çok güzel bir karakter. Evet. Şu görünüşü bile çok güzel ya. Bugün de hep Dark Raiden'ın videolarına baktım. Uf uf, kombolarına bak. Ay combo. Kombolarına bak. Videolarda hep görmüştüm. İşte bu. Çok vuruyor. Bak daha birinci level. Çok vuruyor. Tamam, ölmesin. Üf. Kaçısı bile çok güzel ya karakterin. Özel yapım karakter gibi bir şey. Bum bum. Evet. Öyle yapamıyorum. Ölmesi gerek. Ah. Ya ne yapıyor? Uf, Dark Raiden. Ay Dark Raiden. İstediğimden çıktı. Arkadaşlar e, sabah e, hani duyuru videosu falan diye atmıştım ya. Ay eğlenceli bir video diye. Arkadaşlar o video daha görüntüleme olmamış. Ama bildirimleri açanlar hemen görür videomu. Uy, Dark Raiden'ımız dördüncü level olmuştur ama aa, üç level. dörde tam yaklaşıyordu şimdi bu maç. Evet, Sub-Zero'muzda şey oldu bu arada. Ee, yirminci level, hemen şey yapalım onu. Level atlatalım. Evet. Şöyle. Tamam. Bir tane de şundan. Dark Raiden için arkadaşlar. Ay tablet düşürdü ya. Dark Raiden için. Şu bunu şeyine bir takak. Şöyle gereksiz bir şey taksa takalım. Yani yine de güçlü olsun. Evet. Oturdum da arkadaşlar. Ee, şöyle ne taksak? Tamam bu tamam. Bunu takalım. Oh be. Dark Raiden çıktı. Çok sevindim. Mesela bu olmayanlarda da var. İkinci gücünü herhalde öyleydi. Uf, üf, üf, üf.
Ya çok şanslıyım ya. Dark Raiden da çok iyidir. Şimdi arkadaşlar hadi bu fire hadi. Fight diyelim, maçımıza geçelim. Dark Raiden da güzel. Çok sevdim. Arkadaşlar inşallah size de çıkar. Ama başka karakterler de çıkmasını da bekliyorum. İyi ki de e, şey e, aptal gibi şeyi açmamışım. O Diamond'u. Bu paket iyi ki de gelmiş ya. Bakın şimdi. Elektrik. He, bunun şeyi de böyleydi değil mi? Ay yapamadım. Tamam. Heh, evet çok güzel. Abanyo. Abanyom ne ya? Of. Çok güzel karakter. Evet. Şimdi şöyle. Ay. Ve uf, Dark Raiden'a geçelim ve şöyle boom. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah size de yani seviyor, sevenlere inşallah çıkar yoksa. Ve beşinci level oldu. Çok iyi. Maxlayak. Maxlayabilirsem. Çok güzel. Ah be, tamamladım. Şimdi ikinci süperini açalım. Ne deniyorsa artık ben süper diyeceğim. Güzel çıktı. Arkadaşlar bir de e, bence yani Dark Raiden da güzel bence. Mesela Mortal Kombat on birde çıkabilirdi de. Ya ama pişman olmadım. Çok güzel ya. Üçüncü süperini bir açacağım şu Sub-Zero'nun. Aa, bu maçta yapmayalım. Ya da bu maçta yapayım. Zaten Dark Raiden'ın oradan gücü dolar. Şu Oni'yi öldürmeden bir ikinci süperini açarsak çok güzel, başka bir karakter zaten öldüremezler beni bunlar.
Aa, bunun çok canı gidiyor hemen. O zaman bana vur azıcık. Ne yapayım, ne diyeyim. Tamam, açarım ben. Aa. Aa, Oni güçlü olan da değil mi? Aa, Dark Raiden'a geçecek de ikinci süperini de tanıtayım. Ben. Evet. Boom, çok güzel. Tamam tamam. Lan tamam, öldüreceğim. Çok sinirlenirim. Hayır hayır hayır. Sinirlenirim. Sinirlenirim. İşte bu. Boom. Evet. Evet, şöyle sesini duyalım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Başlığa hangi karakter çıktığını demeyeceğim çünkü sürpriz kaçar. O zaman bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayalım arkadaşlar. Unutmayın. Durun. Şu Dark Raiden'a bir bakalım arkadaşlar önce. Uf, takıma bak be. Dark Raiden. Evet arkadaşlar, öbürkü videolarda da oynarız arkadaşlar. Story bir. Buna da bakıp hemen videomuzu sonlandıralım. Çok güzel bir karakter derim. En <laughs> başlıkta çok güzel olur. Evet. Aa, çok iyi bu oldu. Aa, bu çok iyi oldu çok. Şeyi maxlarız. Hemen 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 gidiyorum. Duruşu bile efsane bir. Dark Raiden. Bum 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 Dracula. Görüşmek durun bakalım ve görüşürüz, görüşmek üzere yani görüşmek üzere yani sizi çok seviyorum. Gör, e, bir videomuz sonra daha geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ele bile evi. Ele Görüşürüz. Bye bye. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bye bye.